Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçe gezisi yapacağız. Komşumuz davet etmişti bahçesine. Bahçeyi gezeceğiz bugün. Burası gerçekten doğa harikası bir yer. Her taraf yemyeşil. Şöyle göstereyim, çok güzel bir yer. Meyve ağaçları, asmalar, asma yaprakları o kadar güzel ki. Elma ağaçları, vişne ağaçları. Bakalım arkadaşlar komşumuzun bahçelerinde neler varmış. Kıvırcık ekmiş. Ve soğan ekmişler. Biraz kocamış soğanlar. Kıvırcıklar doğal. Organik. Bugün şehir hayatından uzak çok güzel bir gün yaşadım. Şöyle göstereyim kıvırcıkların güzelliğini.
Hormonsuz.
Burada da ay çekirdekleri çıkmışlar. Bunlar da ay çekirdekleri. Nohutları göstereyim. Burada da hardallar çıkmış. Nohut, nohutları göstereyim. Nohutlar daha çiçek açmış. Daha nohut vermemiş. Böyle nohutlar. Şöyle arkadaşlar fasulye ekmişler. Aralarında da hardal çıkmış. Her taraf hardal dolu ve tatları çok güzel. Bunlar fasulye. Boydan boya fasulye ekmişler. Biberleri göstermek istedim. Biberler yeni yeni çıkmaya başlamış.
Şöyle ay çekirdekleri tekrar. Nohutlar. Şöyle ay çekirdeği. Domates ekmişler. Şöyle bakın. Bunlar, bu da mısır. Şurada da sirken çıkmış. İnsanın böyle yerlerde içi huzur buluyor. Bir günde olsa gerçekten çok güzel bir yer. Şehirden uzak, kuşların sesi, mis gibi hava. Bakın şurada da kedi tırnakları çıkmış. Aslında bunlar otun ilk çıktığı zamanlar çıkıyor. Burada hala her taraf yemyeşil. Domatesler, hardallar. Bugün hava bir açılıyor bir kapalıyor. Elimden geldiği kadar güzel çekmeye çalışıyorum ama şöyle soğukluklar çıkmış. Hardallar. Soğuklukların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller. Tazecik. Şöyle salatalık ekmişler. Bakın yeni yeni olmak üzere salatalıkları. Bakar mısın? Daha yeni yeni çiçek açmış olmak üzere. Bunlar da yeşil mercimek. Ucu bucağı görünmeyen yer. Yeşil mercimekler bunlar da. Gül. Bunu da gübre yapıyorlarmış. Bunlar da organik gübre. Tavuk gübresi, tavuk pisliği ve suyu.
Bunları sebzeleri, meyveleri koyuyoruz. Bunlar da pembeleri. Şöyle arada bir doğayı çekmek istiyorum. Böyle vişne ağacı. Kuşun sesini duyuyor musunuz? Çok güzel gerçekten. Elmaların çokluğuna bakar mısınız? Ne kadar çok elma varmış. Şöyle hanım ellerini göstermek istedim. O kadar güzel kokuyorlar ki mis gibi. Kokusu çok güzel hanım elinin. Böyle vişne ağacını göstermek istedim. Şimdi de köyün deresine geldik.
Buradan kayıyorlar. Şöyle buradan kayılmıyor. Ve katılmamaya.
Şöyle göstereyim. Karşı tarafta suyun karşısında dağ çilekleri çiçek açmış. Suyun kenarında.
Doğayı çok seviyorum. Gerçekten doğa çok güzel bir yer. Kıymetini bildikten sonra doğa her şeyi sunuyor insanlara. Şunlar da sanırsam su teresi. Pek emin olamadım ama galiba su teresi bunlar. Madımanaklar bunlar da.
Motor mu?
Burada hardallar var. Yemyeşil, biraz hardal toplayacağım. Taze yapraklarından. O kadar güzeller ki. Gerçekten doğanın kıymetini bilmek lazım. Soğukluklara bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bakın arasında bir tane de kömeç çıkmış. Bunlar da kömeç. Hardallar çok güzel. Bunlardan eve gidince salata yapacağım. O kadar güzel tazecik çıkmışlar ki. Soğukluklara bakın. Şu da sirken, sirken otu. Soğukluklara bakın. Tazecik, hormonsuz, doğada yetişen. Bunlara bakar mısınız ne kadar güzeller.
Şöyle hardalları göstermek istiyorum. Tazecik çıkmışlar. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Çok güzeller. Böyle taze yapraklarından alalım. Sirkenler, bunlar da sirken. Tam böyle kafa dinlemelik, piknik yapmalık. Hafta sonu gelip gerçekten tam kafa dinlemelik. Sessiz, sakin. Çok güzel gerçekten. Böyle biraz da köprünün üstünden çekmek istedim. Buraya oturup gerçekten doğayı seyretmek çok güzel bir, bir şey. Yemyeşillik. Her taraf yemyeşil. Gerçekten doğa gibisi yok. Kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Ördeklerin güzelliğine bakın. Bu köyü gerçekten çok beğendim. Her taraf hala yemyeşil. Su sesini duyabiliyor musunuz? Papatyaların güzelliğini göstermek istedim.
O kadar güzeller ki papatyalar. Gerçekten herhalde insan burada hiç yaşlanmaz. O kadar güzel, o kadar temiz bir yer ki. Çeşit çeşit meyve ağaçları var. Kuşburnu. Şunlar ısırgan. Isırganlar tohumlaşmış. Hep bunlar kuşburnu. Şöyle doğanın güzelliğini göstermek istiyorum. Gün sonunda arkadaşlar asma yaprağı toplamaya çıktık. Şöyle taze yaprakları toplayacağız. Dolma saracağız. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, daha çok bu tarzda videolar görmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayınız.